Hadi babalar. Kopuz baba geliyor hadi. Dikkat!
Arkadaşlar, en kritik görevlerinizden birine çıkıyorsunuz. Bozok Yüzbaşı şu anda Suriye'nin şeytan üçgeni diyebileceğimiz bir noktasında bulunuyor. Bozok bir yanı rejim güçleri, bir yanı bölücü terörist örgüt, bir yanı da sözde müttefiklerimizle bağlantılı özel güvenlik personeli tarafından tamamen çepeçevre sarılmış bir coğrafyada sıkışmış durumda. Şu anda ilk ve öncelikli göreviniz tim komutanımızı sağ salim alıp buraya getirmek. Haydar Yüzbaşı görevle ilgili ayrıntıları size ayrıca iletecek. Kılıcınız keskin olsun. Sağ ol. Yüzbaşım.
Emredersiniz komutanım. Kılıç! Helikopter bin!
Bozkurt.
Emredin komutanım.
Evlat, geniş çaplı bir çatışma, arbede, itiş kakış hiçbirini istemiyorum. Tamam mı? Bunlara girmeyin. Size verilen hedefler belli. Emri aldığınızda bitirin ve çıkın.
Emredersiniz komutanım.
Hedefle hiçbir şekilde temasa geçmeyin. Anlaşıldı mı evlat?
Emredersiniz komutanım.
Bu tim resmi olarak orada değil. Eğer orada olmamız tartışma konusu olursa uluslararası çıkarlarımızın zedelenmesi söz konusu. Çok dikkatli olun, tamam mı?
Emredersiniz komutanım.
Güzel. Allah yardımcınız olsun evlat.
Sağ ol.
Komutanım?
Çocukların durumu nedir? Hazırlar mıydı göreve?
Başaracaklardır komutanım.
Bu gece yine uyku haram bize. En ufak bir aksilik olursa çocukların da bizim de Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin de başı büyük derde girer albayım.
Haklısınız komutanım ama ben müsterihim. Sonuçta ilk kurşunu onlar attı. Bize başka seçenek bırakmadılar.
O delikanlıyı o cehennemden çıkartalım da. Gerisi umurumda değil. Ben her şeye razıyım.
Silah olabilir ancak çok fazla kullanma şansı bulamayacaktır. Bir telsiz ele geçirse bile bununla iletişim kurmayı göze alamaz. Çünkü o telsizi kullandığı an bizden önce o namussuzlar ona ulaşırlar. Yüzbaşının yapabileceği tek şey var. Beklemek ve fırsat kollamak. Eminim şu anda o da tam olarak bunu yapıyor.
Fena değil Roza ha?
Sanırım.
Ya Roza daha ne kadar bekleyeceğiz bunları ya? Ne zaman gelecekler? Beklemekten ağaç olduk ha. Kendi meyvamı yiyorum ha.
Kuralları onlar belirliyorlar Seyfi. Ne zaman isterlerse o zaman gelirler.
O ne güzel. Bu Orta Doğu'da Amerikalı olmak lazımmış he. Geldiğince gel, gittiğince git. Ne güzel vallahi.
Sıkıldın Seyfi.
Ya vallahi sıkılmadım dersem yalan olur ha. Bu nedir ya? Bekliyoruz.
Silahlar onlar veriyor Seyfi. Para onlar veriyor Seyfi. Hastane onlar yapıyor Seyfi.
Ya orası öyle de bunlar sağmadıkları ineği beslemezler. Çeto bilmiyormuş gibi konuşma.
Ne diyorsun Seyfi? İnek ne demek? Sağmak ne demek?
Ya yok bir şey yok. Ben de öküze laf anlatıyorum.
Geliyorlar.
Sıra girin. Çabuk. Bozuk durmayın. Sıra girin. Sen de sok şu elma cebine.
Hoş geldiniz Albay Levinson. Sizinle tanışmak büyük bir onur.
Aynen. Hastanemizi nasıl buldunuz?
Güzel.
Ben bowling salonu yapalım dedim ama fikrim ilgi görmedi.
He. Ona yok. Hepimizi bowling gibi oynuyorsun zaten. Bir de salonu aç tam olsun.
Allah belanızı versin. Sırtlanlar kan kokusu aldı. Beni buldunuz. Gelin bakalım. Bulduğunuza pişman olacaksınız.
Doğan, ne oldu?
Bunu otogara götürecektim de komutanım. Komutanıma bilgi verecektim komutanım.
İyi, acele et.
Emredersiniz komutanım. Komutanım.
Ne var Doğan?
Bunu götürecektim ya komutanım otogara. Siz söylemiştiniz ya komutanım.
Ha evet, tamam, çıkabilirsin sen Doğan.
Emredersiniz komutanım.
Ha Doğan.
Emredin komutanım.
Benim cep telefonumu bir kağıda yaz, o çocuğa ver. İstediği zaman arayabilir, böyle söylersin, tamam mı?
Emredersiniz komutanım.
Hadi.
Komutanım. Komutanım irtibat bildirildi.
O mu Bozok yüzbaşı mı?
Evet komutanım. Irak-Suriye sınırındaki irtibat noktamızla temas kurmuş komutanım.
Çok iyi. Çok iyi. Durumu nasılmış onu da sor hemen. Hemen.
Emredersiniz.
Ay Yıldız 6. Ay Yıldız 6. Durumuyla ilgili bilgi edinebildiniz mi? Tekrar ediyorum. Personelimizin durumuyla ilgili bilgi mevcut mudur?
Komutanım. Etrafını çevirmişler komutanım. Kaan Yüzbaşı çatışıyor komutanım.
Allah kahretsin. Yeter. Bozkurt Yüzbaşı'ya ulaş hemen.
Emredersiniz.
Komutanım, Albay Kopuz. Planı tatbik ediyoruz komutanım. Sanırım başka seçeneğimiz kalmadı. Emredersiniz komutanım.
Ay Yıldız 1. Ay Yıldız. Komutanım arz ediyorum. Ay Yıldız.
Kılıç.
Komutanım Yüzbaşı Bozkurt.
Ay Yıldız 1.
Emredin komutanım.
Ay Yıldız 1. Bayrağı göndere çekin. Tekrar ediyorum. Bayrağı göndere çekin.
Emredersiniz.
Allah yardımcınız olsun.
Sağ olun komutanım.
Well, thank you very much. I appreciate that.
Kılıç. Hedef yalnızca güvenlik görevlileri. Tekrar ediyorum. Yalnızca güvenlik görevlileri. Albaya sadece taciz atışı yapacağız. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı komutanım.
Kılıç 2.
Anlaşıldı komutanım.
Hazır mısınız baba erenler?
Kılıç 2 hazır.
Kılıç 1 hazır.
Emrimle. Atış serbest. Kılıç. Kılıç devam. Babalar camlara çalışın. Kafasını dışarı çıkaramasın.
What the hell's going on? Where are the men? Why are they not firing?
Colonel, it's for you.
Tell him to go to hell. Let him wait.
Colonel, it's them.
Who?
It's the Turks, Abraham Kopuz.
Levinson. Listening.
Dışarıdaki teröristlerinin sana bir yararı olmaz Levinson. Senin kendi adamlarının gelmesi de iyimser bir tahminle en az yarım saat sürer. Ve bu yarım saat içinde de bütün adamların ölür albay. Bunu biliyorsun. Öyle değil mi?
Kopuz, ne istiyorsun benden? Bu da ne demek oluyor?
Kayıp yüzbaşımın peşindeki köpekleri derhal çekeceksin Levinson. Yoksa bu dünyayı son görüşün olur.
Canın cehenneme Kopuz. Beni tehdit edemezsin. Ben Amerikan ordusu.
Şaka yapmadığımı görüyorsun değil mi Levinson? Hı? Köpeklerini yüzbaşımın yolundan çek albay. Yoksa sana yemin ederim Suriye'den Atlanta'ya süslü bir tabut içinde gidersin. Beni anlıyor musun? Ve sana son sözüm. Bir dakikan var. Ölümle aranda bir dakika. Hepsi bu kadar.
Kılıç. Emir gelmedikçe kimseye ateş etmiyoruz. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Kararını ver Levinson. Zamanın azalıyor.
Gelin lan gelin. Siz hepiniz. Ben Türk.
Kararını ver Levinson hemen. Seni dinliyorum. Sen bilirsin. Yüzbaşım. Vurun.
Emredersiniz.
Seni dinliyorum Levinson. Yoksa devam etmemi mi istersin?
Gelin bakalım. Gelin bakalım.
Gelin lan! Gelin!
Son iki mermi. Hadi bakalım Kağan Bozok.
Ne oldu lan? Korktunuz mu?
Az daha oluyordu lan. Az daha beceriyordum Bozok. Az daha oluyordu.
Pekala. Pekala. Bunu sen istedin.
Hayır, hayır. Ateş etmesinler. Ne istiyorsun onu söyle bana.
Adamlarını hemen geri çekeceksin. Oraya gelen helikopterime kimse ateş etmeyecek. Adamımı oradan gelip alacağım. Ve Levinson, eğer orada yerde bir kertenkele bile görürsem son kurşun senin beynine saplanır.
Tamam, tamam. Al adamını.
Güzel. Adamlarını ara o zaman. Hemen.
Ay Yıldız Kılıç 3. Buluşma noktasına inişiniz onaylandı.
Anlaşıldı Ay Yıldız. Üsteğmenim hazırız. İnişe geçebiliriz.
Komutanım. Kağan Yüzbaşı'yı alıyoruz mu yoksa?
Herhalde Bayram abi, bizde ite köpeğe yedirecek adam mı var? Hadi beyler.
Senin Allah'ına kurban Türkmen Üsteğmen. Senin Allah'ına kurban ya. Allah'ıma şükürler olsun ya. Hadi bakayım hadi.
Allah bize yar olsun. Türk'ün özü var olsun. Var olsun gök bayrak. Yaşasın altında yaşayanlar.
Did they cease fire?
We cannot leave here, sir. It's not safe.
Not safe? Nothing is safe here, son. Damn you, Sokopos! Levinson.
Oradan çıkabilirsin Levinson. Sözümü tutacağım. Sana kimse ateş etmeyecek. Ve sana bir de öğüt albay. Bizi sakın o satın aldığın paralı askerlerle karıştırma. Ve gidip istediğin oyuncaklarla oyna. Ama benim askerlerime bulaşma. Anladın mı lan? Türk askerine bulaşma. Şimdi al o tavuklarını da yanına. Git.
Galip, bizim kuş inmiş mi Erenler?
İndi komutanım.
Güzel. Acele edelim. Kılıç, hızlanıyoruz.
Emredersiniz komutanım.
Emredersiniz komutanım. Emre.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.